İnsanlığın yaratılışından bu yana savaşta, barışta ve günlük hayatta taşlardan çeşitli şekillerde faydalanılmıştır. Güzellikleri, az bulunur olmaları ve dayanıklı olmaları dolayısıyla insanlar bazı taşlara büyük değerler vermişlerdir. Bu değerli taşlardan çeşitli süs eşyaları, mücevher kutuları ve mutfak eşyası olarak yararlanılmış, yeri geldiğinde dini mabetlere, yeri geldiğinde de mimari süslemelere hayat vermişlerdir. Mardin evleri, kiliseleri, camileri, hamamları gibi taş yapılar, coğrafyasında Hristiyan, Müslüman gibi farklı dinlere mensup insanların ortak yaşamlarının izlerini işlemelerinde taşıyan geçmişten günümüze kalan şaheserlerdir. Kalker taşı, açık renkli, sarımsı, kolay kesilebilen, biçimlenen, özel araç gereçlerle oyarak veya delerek önceden tasarlanan şekil ve motifleri yüzeyine işlenebilir özellikteki taştır. Kolay işlenen ve ocaktan çıkartıldıktan bir süre sonra sertleşen, iklim şartlarına göre dayanıklılık kazanan bir tür kireçli oluşumdur. Taş oyma sanatının izleri çok eski zamanlarda insanların taş üzerine oyulmuş heykel, mezar ve mimaride bulunmaktadır. Günümüze kadar kalan yapıların büyük çoğunluğunda kullanılan bu doğal taşların eşsiz özellikleri bulunuyor. Etrafı taşlarla örülmüş olan, büyük avlunun içinde bulunan beyaz tozlarla kaplı sıcacık küçük taş oyma atölyesi. Mardin'in beyazımtırak evlerinin, camilerinin ve kiliselerinin ölümsüz taş ustalarının mirasçısı olan ve taşlara anlam veren Veysi Usta ile birlikteyiz.
1965 Mardin doğumluyum. İlk işlerim 18 yaşından inşaat işlerine başladım ben.
Sene 1991'e kadar inşaat işleriyle uğraştım. Daha sonra ben bizim rahmetli Yusuf Usta ile tanıştım. 25 sene hemen hemen oldu. 25 sene önce bu mesleğe başladım. Yusuf Usta ile bu işe başladım. Ne kadar erken başlasan daha yani iyi bir şey yapabilirsin. Biz geç başladık. Ben Yusuf Ustam her zaman mekanı cennet olsun. Bana her zaman der, biz seninle geç tanıştık derdi. Çünkü beni çok beğenmişti. Öyle biz geç tanıştık dedi. Öyle yani bu meslek çocuk yaşlarında olması lazım. 12 yaşlarında bu işe başlayacaksın ki bir şey yapabileceksin. Eski bundan mesela benim ustam anlattığı zaman bu 40 sene önce bu Mardin'de taş işi bayağı rağbetli bir işti. O zaman tabii Mardin'in Süryanileri de bu aslında Süryanilerden gelme bir meslektir bu. Yani Mardin'de olarak. Bu 1950-55'lere kadar devam etmiş. Ondan sonra taş işi Mardin'de tabii durmuş. Betonlaşma başladığı zaman Mardin'de taş işi durdu. Eskide Mardin'de mesela bu betonlaşma olmadığı için bu taşa artık insanlar bu taşa kendilerini verdiler. İster istemez bu bir meslek edindi yani. Taş dediğin zaman bu taş bizim Mardin çevresinde Mardin çok zengin bir yani madenleri vardı daha önceleri. Bu elle yani çıkarılan taşlardı. Şimdiki makineyle falan çıkarılan değildi. Hep el gücüyle, el emeğiyle mağaralardan bizim şimdi sit alanı olmuş, aşağısı sit alanı olmuş. Orada insanlar fabrika gibi insanlar sabah erken inerdiler. Rahmetli bana anlatırdı. Süryaniler güneşi pazardan pazara görürdüler. Pazar günü hiç çalışmazdılar. Neden? Sabah erken giderdiler mağaraya, ta akşam karanlığında çıkardılar. Tabii bu tane hesabıyla böyle yömiye falan yoktu. Adam kaç tane taş çıkarabilirse piyasaya gönderiyordu. Öyle yani çok güzel iş vardı daha önceler yani budur yani başka bir şey yoktu sonuçta ama bu şimdiki Mardin'in konakları, efendime söyleyeyim manastırları, şeyler, bunlar bu bir zengin işidir. Eskide insanlar Böyle güzel saraylarda ya da manzaralarda bir de konaklarda oturamıyordu fakir insanlar. Hep ileri gelen kişiler otururdu. Neden? Çünkü bu maliyetli bir işti. Öyle şimdi artık herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Taş ocaktan geldiği zaman kütük halinde, yani parça halinde, şu gördüğümüz ebatta değil. Biz arka kısımda orada kesim yapıyoruz. Ölçülerimize göre kesim yapıyoruz. Ondan sonra işte diyelim şimdi bu motifi ben buna bir şablon çiziyoruz. Bir yönlü bir şablon çiziyoruz. Şablonu çizdikten sonra artık işte gördüğünüz gibi bu hale getiriyor, çalışıyoruz. Yani demek istediğim ocaktan ham geliyor, yani ham madde olarak geliyor. Ölçülerimize göre arka kısımda bir şeyimiz var, işte orada kesiyoruz, biçiyoruz. Yapacağımız işe göre planlarımızı yapıyoruz. Öyle bu hale geliyor. Tabii şu alet, yani şu an şu gördüğünüz alet, eski insanlar makine olmadığı zaman hep bunlarla yontardı taşı. Şimdi diyelim ben bu taş gönyeli.
Adam gönyesiz, yani makinesiz falan işler yapıyordular. Yani şimdi benim demek istediğim, eskiler iş yapmışlar. Eskiler öyle bir iş yapmışlar ki artık işleme, taş işleme dediğin zaman muhakkak ki işlenebilir bir taş bulmamız lazım. Yani Mardin taşı olsun, Midyat taşı olsun, Urfa taşı olsun, işlenebilir tabakaya geçmesi lazım. Bu kat kattır ocaklar. Üst tabakalar sert olur. Yani dağa gittiğin zaman üst kısım çok sert olur. Diyarbakır'ın taşı da serttir. Siyah o sert taşı var. Bu kalker taşı da üst tabakası her zaman sert olur. Muhakkak ki işlemeye elverişli bir taş seçilir. Kalker kireç taşı dediğiniz gibi. Bunun özelliği madenden çıktıktan sonra şimdi ben bunu işlemesem bir sene sonra işleyemem bunu. Yani zorlanıyorum. Kendini o muhafaza ediyor. Kendi kendini kabuk toplayıp zaten bu binalar neden bu kadar yıllardır ayakta duruyor? Taşın özelliği budur. Ocaktan geldiği zaman yumuşak olur. İşlendiği zaman daha sonra yıllar geçtikçe ömrü uzuyor. Tabii hastalıklı bir taş olmadı mı? Bazen hastalıklı taş da çıkıyor. Demiri fazla oldu mu? Ömrü kısa olur. Ama hakiki nahit, şimdi bizim buranın yörede biz buna nahit deriz. Kalker o sonradan çıktı. Bu nahittir. Nahit kendi kendini koruyan bir taştır.
Veysi Usta sırlı bir anlama bürüdüğü duygularını, düşüncelerini, umutlarını, sevinçlerini, keder ve ızdıraplarını, hayallerini kazıyor o cansız taşlara. O cansız taşlar taş ustasının elinden çıktıktan sonra adeta hayat veriyor geleceğe.
Bu iş ticarete girdi mi, maddiyat kondu mu, yani sınırlandı mı sanat yapamazsın. Bu böyledir. Ama sevdin mi bu işi yaparsın. İnan çok zevkli bir meslektir. Tabii katlanacaksın bu işi yaptığın zaman. Bilmiyorum artık. Seven seviyor bu mesleği. Yani işte bir şeyi bitirdiğin zaman işte bakıyorsun diyorsun işte ben bu işi bitirmişim. Ne kadar güzel. Vallahi ben bazen Mardin'de dolaşıyorum. Hep bu taşları seyrediyorum. Ara sokaklara gidiyorum, sağa sola. Bakıyorum yani insan dolaşıp gezip kendini de daha yetiştirebiliyor. Yani görmeden de bu meslek yapılmaz. İllahi bir şey keşfedeceksin. Usta olmak için yani ustayım şöyle ne kadar çalışsan bunun sonu yoktur yani. Ustayım, biz bazen ustanın yanında ustalık şeyini ayıptır bunu zikretmek. Ben bunu biliyorum yani ne kadar benim ustam rahmetli Nusaybin'e gitti bir iş, bir bizim yaptığımızın bir yani bu taş işçiliğini bir yerde kendisi görmüş. Bana geldi anlattı dedi, ah Veysi dedi, keşke ben o eseri görmeseydim, eridim dedi, eridim. Öyle bir üzüm salkımı yapmışlar, öyle bir derinlik yapmışlar, öyle bir işçilik yapmışlar. Yani şimdi ben ne kadar benim desem yalan olur. Çünkü böyledir yani her türlü meslek böyle olması lazım. Bu iyi bir mesleğin sonu yoktur.
Tabii şimdi daha çabuk temin ediliyor malzemeler. Ama önce bunun öğrenmesi daha zordu. Şimdi adam diyelim bir yıl bu işe kendini veriyor, ustayım diye geçiniyor. Ama işin hakkını veriyor, vermiyor onu bilmiyorum ben. Böyle. Adam boşuna 75 sene iş yaptı. Halen kendini bir eser gördüğü zaman kendini ezik görüyordu. Böyle. 75 sene çalıştı.
Taş ocaklarında başlayan serüven, çeşitli amaçlar için kullanılmak üzere işlenen, yontulan ve gerektiğinde üzerine yazılar yazılan gizemli taşlar.
Zaten ben bu mesleği sevmemiş olsaydım bırakacaktım ben bu mesleği. Bu son yıllarda. Yani bırakırdım. Bunu inadına devam ettiriyorum. Beni duygulandıran biz bir eser yaptık. Bu bir cami yaptık. Bundan 7-8 sene önce. Orada biraz ben şöyle o çok zorladı beni. Onu unutmuyorum yani. O yarım kubbe falan vardı. Orada ben onu benim bir anım yani o beni zorladı biraz ama onu bir başarıyla da bitirdik, mutlu olduk. Budur ben yani. Şimdi benim diyelim rahmetli ustamın onun yeri doldurulamaz. Çünkü adam bir dahi olmuştu. Adam bir giderdi bir minare yapacak, yalnız giderdi. Hep böyle el gücüyle şey. Şimdilik artık kolaylaştı yani sanat kolaylaştı. Ben icabında torna kullanıyorum, alet kullanıyorum. Öyle bu bir ustanın aynı ana baba gibi o Bitmez yani, ne kadar şeyse onun arkasında laf getirmemeye çalışıyoruz. İşte kimin yanında yetişmişsin. Bu böyledir yani. Ben ömrüm boyunca iyi bir şey yapmam lazım ki ustama laf gelmesin. Öyle. Yapabileceğimiz yani insan yapabileceği kadar yapması lazım. Budur.
Evlerin kapı ve pencerelerinin etrafı ince bir oya gibi işlenen ve büyük bir ihtişam ile taşın dili ve insanların duygularını buluşturan duvarlar. Taşa işlenen bu motifler yeri geldiğinde asma yaprağı, üzüm salkımı, karanfil, lale ve beyaz güvercin deseni olarak karşımıza çıkar. Medeniyetler izlerini yaşadıkları ortamdaki nesnelere işleyerek bırakırlar. Bazı medeniyetler bu izleri siler, bazı medeniyetler ise bir önceki medeniyete saygı duyar ve onun üzerine medeniyetini inşa eder.